Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Zula nasıl hızlı indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, ben de indirmiştim. Bakalım nereden? Dur, şuradan geçmiş. Şuradan bir dakika. Ben yıkama ayarlarına bakmıştım arkadaşlar. Ee, şura evet. Heh, evet arkadaşlar. Ee, burada çok basit. Hemen indir diyor. Buraya basıyoruz. Benim bilgisayarım iyi, böyle güzel, hızlı. O yüzden şurada e, tek tek downloader indir diyoruz. Downloader indir diyoruz. Burada hesap açmanız gerekiyor galiba. Aa, bak burada gördüğünüz gibi ben indiriyorum. İşte arkadaşlar en hızlı böyle indirilir. Ben öyle indiriyorum. Öyle indirdim, daha yeni indirdim ben de. Videosunu çektim sizlerle. Sizlerle paylaşmak istedim. Ee, videomu beğendiyseniz eğer abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum ve bay bay.